Suresi 10-11. Rabbimiz Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, ey iman edenler, size elem verici bir azaptan kurtaracak ticareti göstereyim mi? Böyle bir azap var. Bu azap gelecek. Bu azap artık önlenemeyen bir azap. Ama sizi bundan kurtaracak olan ticareti. Ticaret nedir? Malum alışverişi karlı bir halde devam ettirme. Yani kurtulacak yolu, ticareti göstereyim mi? Ayet diyor bunu. Bir, Allah'a ve Resulüne inanır. Akide düzgün olacak. Bugün çektiğimiz sıkıntılardan bir tanesi. İki, mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda cihad edersiniz. Hem mal hem can burada Kur'an'ın tarifi. Cihad edeceksiniz. Cihad edeceksiniz. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Rabbim ayette böyle diyor. Mal ve can ile cihad. Efendim öyle derler. İman. İmanın etrafında ilim. İlmin etrafında salih emel. Salih emelin etrafında ihlas, onun etrafında tebliğ. İlk kaybettiğimiz şey tebliğdir. Yani tebliğ nedir? Etrafımızda kötülük işlenirken rahatsız olmuyorsak tebliğ ruhunu kaybettik. Evimizde yavrumuz namaz kılmıyor da rahatsız olmuyorsak tebliğ ruhunu kaybettik. Bunu genişletebiliriz. Değerli kardeşim, gayrimeşru hayat her tarafı sarmış ve biz bundan da rahatsız olmuyorsak burada tebliğ ruhunu kaybettik. Ondan sonra kale yıkılmaya başlıyor. Önce bu kale yıkılıyor. Arkasından ihlas gidiyor. Arkasından salih amel gidiyor. Derken iman açıkta kalıyor. Allah korusun. Evet. Devam ediyor Allah Resulü. Allah yolunda cihad eden kimse neye benzer bilir misiniz? Bir benzetme yaparak bizim hafızamızda, hatıramızda unutmayacağımız şekle dönüştürüyor. Savaşa giden bir yiğit cepheden dönünceye kadar hiç iftar etmeden oruç tutan, hiç ara vermeden namaz kılan, hiç iftar etmeden oruç tutan ve Allah'ın ayetlerini hakkıyla itaat eden kimse gibidir. Bakın bir de Efendimiz diyor ki burada emir neyse Kur'an emri, emir ve yasaklara hiç onlara itaat eden, hakkıyla itaat eden, yani Rabbimizin murad ettiği şekilde itaat eden kimse gibidir. Sen bunu yapabilir misin? Yapamazsın. O halde cihada devam et. Cihada devam et diyor. Ebu Eyyub el-Ensari ileri yaşlarında Şam'a geldi. Şam'da Muaviye halifeydi. Girdi saraya. Şöyle bir baktı etrafa. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el sahih, doğru söylemiş dedi. Muaviye çok rahatsız oldu. Ne demek istiyorsun dedi. Şer-i şerife uymayan bir hal mi gördün? Daha oturma yok. Hoş beş yapılmış. Allah Resulü buyurdu ki, siz benden sonra yöneticileriniz lükse, debdebeye sarılacak. O mecliste oturmayın, o mecliste yemeyin dedi. Senin meclisin bu hale gelmiş. Ya Muaviye. Rica etti, yalvardı, önüne durdu. Ne olursun oturun. Hayır. Ne yerim, ne meclisinde otururum. Allah Resulü bu meclislerde oturmayın dedi. Şimdi biz meclislerimizi, evlerimizi karşılaştıralım. Oradan Basra'ya gitti. Abbas evladı Hazreti Abdullah, Abdullah bin Abbas. Vali oranın. Çok ağladı. Ebu Eyyub el Ensari görünce. Niye bu kadar ağlıyorsun? Vallahi Medine'ye hicret eden Allah Resulü senin evinde nasıl misafir olup da sen günlerce sevinç gözyaşı döktüysen sanki buraya gelen Ebu Eyyub el Ensari değil Allah Resulü. Ben öyle etkilendim. Orada kaldı ne kadar kaldıysa bir duydu ki İstanbul fethi için ordu hazırlanıyor. Hemen Medine'ye döndü. Ve geldiği zaman Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ın düğünü vardı. Yani Hazreti Abdullah'ın Ömer'in oğlu düğünü vardı. Oraya çağrıldı. Bütün meclislere çağrılır. Ona özel minder ayrılır. O mecliste bulunan mecliste bir numara olarak ağırlanırdı Ebu Eyyub el Ensari. Çünkü duası makbul bir sahabe olarak her tarafa yayılmıştı. Sebebi deveye dokunma. Deve memurdur, nereye beni götüreceğini biliyor diyerek Allah Resulü Medine girişinde Esad tuttuğu zaman bırak dedi ipini. Deve gideceği yer kendine söylendi. Nereye götürdü? Önce mescidin olduğu yere, sonra Ebu Eyyub el Ensari'nin evine. Değerli kardeşlerim, oturdu, ayrılan mindere oturdu. Şöyle başını kaldırdı. Yemen işi bir halı duvara asılmıştı. Dedi ki ya Abdullah, bu nedir? Halıdır. Bu mecliste Resulullah olsaydı, benim yerimde Resulullah otursaydı bunu asar mıydı? Asamazdım dedi. Peki Resulullah gittiyse sünnetler terk mi edilecek? Kadınlar çok ısrar etti, bıraktım, astılar dedi. Bunun üzerine sünneti terk ederek birbirinizi siz tabi olmaya devam edin, ben kalkıyorum dedi. Oradan da kalktı.
Sünneti o kadar ittiba ederdi, o kadar ederdi ki Allah Resulü'nün 6,5 ay evinde misafir etmiş, birçok vahye şehadet etmiş bir sahabe efendimiz. Ve geldi İstanbul'a. Komutan Yezid, dönem Muaviye. Ve savaş günlerce devam etti. Çok yaşlı ve hastaydı. Ahir ömrü geldi, Yezid'i çağırdı. Dedi ki Allah Resulü'nden bir hadis işittim. Konstantiniye kalasının yakınlarında bir salih racül yatacak diye. Benim vefatımla birlikte bir taarruz emri verin. Ne kadar yaklaşabilirseniz kalelerin dibine en yakın yere beni bırakın, üstümü kaybedin, belirlilik kalmasın ve ümmet-i Muhammed gelip bizi orada bulacaktır. Vefat ile omuzlara cenaze namazı kılındı, alındı. Yürürken Konstantiniye kalasından evet kral gördü ve elçi gönderdi. Bu nedir? Savaş devam ediyor. Bu nedir? Aynen söylendi. Allah Resulü'nün çok sevdiği, duası makbul bir sahabe. Ne yapacaksınız? Buraya defin yapacağız. Peki siz gidince kazanamayacağınız belli. Bir surdan çıkmadıkça siz başarı elde edemez ve döneceksiniz. Dönünce bunu biz alır köpeklere yediririz. Evet, Yezid'in cevabı. Bu Allah'ın Resulü'nün çok sevdiği Ebu Eyyub el-Ensari'ye tenine dokunun. İstanbul Şam arasından bir tane ne Hristiyan köyü ne de bir Hristiyan canlı bırakma. Hepsini doğrarım. Gücün varsa gel karşıma çık. Bir Müslüman, ölmüş bir Müslümanın cesedine dokunman karşılığında binlerce Hristiyanın kellesini keser, evlerini, damlarını yıkar yakar. Bunun üzerine sulh yaptılar aralarında, dokunmayacaklarına dair. Ve Ebu Eyyub el-Ensari bırakıldı. Şimdi bize diyor alimler, bu yaşta Allah Resulü'nün huzurunda herkes oraya gidip Medine'de ölmek hadis gereği isterken Ebu Eyyub el-Ensari'yi buraya getiren nedir? Tebliğ ise, irşatsa, emre bil marufsa siz bu ümmet olarak ne yapıyorsunuz diye bize soruyorlar. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Kur'an'ı yaşarken, tebliğ ederken, tefsir ederken, davet ederken, emrin bil maruf ve nehy anil münker görevi yaparken ruhu teslim eden salih ve sıddıklardan olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Efendimiz Peygamberimizin, Ehl-i Beyt'in, Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza şehitlerimizin, beldemizde, dünyamızda metrun ehli tevhidin ruhlarına, ana baba bütün geçmişlerimizin, sevdiklerimizin affa mağfiretlerden menzil mekanlarını cennet bahçesine tebdili hayatta iseler ya Rabbi, sıhhat, afiyet, iman selametlerine Ya Rabbi vatanımızın, milletimizin, dinimizin aziz, ilahi alem İslam'ın başta Filistin, Gazze, Kudüs, Doğu Türkistan, mazlum Müslümanların, coğrafyada mazlum Müslümanların, Ya Rabbi zalimlerin zulmünden kurtulup, zalimlerin hesaplarından, planlarından, projelerden, bombalarından başlarına makus olup patlamasına. Ya Rabbi rızan için El Fatiha.